Öncelikle herkese merhaba. Bugün neredeyiz? İstanbul Bahçeşehir'deyiz. Bugün çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz bir kardeşimizin yanındayız. Bakalım kimin yanındayız biz bugün?
Merhabalar. R. Yılmaz Otomotiv sahibi GÖKHAN Yılmaz benim ismim.
Evet.
Teşekkür ediyorum böyle bizleri teşvik ettiğiniz için. Memnun oldum. Tokatlı hemşerilerime de selam gönderiyorum aynı zamanda.
Ne iş yapıyorsunuz? Nelerle meşgulsünüz?
İş yerimiz lastik üzerine araç bakımı. Yani aracın genel tamiratı durumunda ilerliyoruz. Bir 15-20 yıllık bir iş yerimiz burada.
Evet.
Devam ediyoruz. Yanımızda bir 7-8 kişi bir ailemiz var burada. Çalışanlarımızla beraber.
Peki pandemi dönemi içinde ne yaptınız? Nasıl geçirdiniz?
Pandemi döneminde zorunlu olarak devletimizin yasak günlerinde mecburi olarak kapattık zaten iş yerimizi. Yine açık günlerimizde de güvenlik tedbirlerini alaraktan iş yerimizde çalışmaya devam ettik. Tabii ki bu pandemi dönemi bizi de etkiledi.
Herkesi etkilediği gibi.
Türkiye'yi etkilediği gibi bizi de etkiledi. Zararımız var mı? Var. Ama devletimizin canı sağ olsun.
Evet, can sağlığı olsun.
Aynen, milletimizin de canı sağ olsun. Yani genel olağan bir şey olduğu için bir şey diyemiyoruz.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Aynen. İş yerimizde kapalı olduğumuz günlerde kira ödemek zorunda kaldık. Firmalara da yani iş yeri sahipleri de biraz aslında bizlere karşı biraz esnek olabilirlerdi ama yardımcı olmadılar. Yine çalışmaya devam ediyoruz. Biraz tökezlesek de yolumuza devam.
Peki şu anda nasıl işleriniz? Biraz açılma var mı?
Yani pandemi döneminden sonra işlerimiz açıldı Allah'a şükür. Yani durumlar şu an gitgide iyiye doğru gidiyor eğer bir aksi bir durum yaşamazsak. Şu anlık bir sıkıntımız yok.
O zaman biraz iş yerinizden bahsedelim. Biraz iş yerinizi tanıtın. En azından reklamınız olmuş olur. Tanımayanlar var. Gerçi çoğu kişi tanıyordur sizi ama belki tanımayanlar vardır.
Ben Tokat'ın Çat kasabasındanım. İsmim Gökhan Yılmaz, yine söyleyeyim. R. Yılmaz Otomotiv olarak biz burada 20 yıla yakındır bu iş yerinde ikamet ediyoruz. Yanımızda çalışan kişilere ekmek veriyoruz. Biz de burada kendimizi kalkındırmaya çalışıyoruz. İş yerimizde hemşerilerimizi bekleriz. Burada
Özellikle Tokatlı hemşerilerimizi bekliyoruz. <laughs>
aynen, Tokatlı hemşerilerimiz yine sağ olsunlar, bizi yalnız bırakmıyorlar burada. Tanışlarımız olsun, tavsiye üzerine gelenler. Genellikle biz araç üzerine, otomotiv üzerine bütün bakımları yaptığımız için bakım olur, işte fren olur vesaire, araç jantı, aküdür. Böyle şeyleri kendimizi kalkındırmaya çalışıyoruz.
Aynı zamanda firmamızda lastik oteli dediğimiz sistem de var. Müşterilerimizin lastiklerini saklamaya yerleri olmayanlar, kendimizde depomuz var. Saklama hizmeti veriyoruz. Müşterilerimize daha kolaylık sağlıyoruz. Hem yazlık, kışlık değişimlerinde müşterilere bilgilendiriyoruz değişim zamanı geldiğini. Araçların fren bakımı olur. Klima yaz geliyor, sıcaklar malum başlıyor. Onun için araçlarımızın klima bakımları.
Her türlü bakım yapıyorsunuz.
Aynen, yani araçla alakalı bakımlar yapıyoruz. İşte yağ bakımı olur. Ondan sonra akü bakımı. Bütün lastik olur, jant olur. Yani iş yerimizde bir aracın genel olarak geldiğinde bütün arızaları çözülüp devam edebiliyor yolculuğuna. Aynı zamanda araçlarımızı muayene öncesi hazırlık da yapabiliyoruz. Muayeneye de hazırlıyoruz. Yani geldiğinden memnun bir şekilde inşallah ayrılıyor müşterimiz.
Güler yüzümüzle beraber diyorsunuz.
Yani biraz kendimizi sıcakkanlı tutmaya çalışıyoruz insanlara karşı.
Öylesiniz de zaten.
Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz. Hemşerilerimizi bekleriz inşallah.
O zaman hemşerilerimizi bekliyoruz. Son olarak ne söylemek istersiniz?
Son olarak sizlere öncelikle teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz davetinizden dolayı. Çok sağ olun.
Yine böyle sorunlarımızı bir dile getirdiğiniz için. Buradan hemşerilerime bir birliğimizi, beraberliğimizi bozmamak, kardeşliğimizi devam ettirmek, sahip çıkmamız gerekiyor.
Birbirimize sahip çıkmamız gerekiyor.
Önce can sonra canan derler bizde. Komşumuzu, akrabamızı, hemşerimizi göz önünde bularak hareket edersek iyi olur yani bizler için.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için. Çok sağ olun.